Arkadaşlar, arabamı yükseltmek istediğim için satıyorum.
Öncelikle
Öncelikli olarak sizden birine gitmesini istediğim için henüz ilana koymadım. Bütün bilgiler ve geniş açılı fotoğraflar videonun sonunda olacak. Hadi tura başlayalım.
Şimdi size söz verdiğim gibi araba turu yapacağız.
Kesinlikle ağır hasar kayıtlı falan değil. Bir de turun en başında söyleyeyim, aracım manuel ama gerçekten sürüşü otomatik kadar rahat. Arabamın içinde bazı yükseltmeler mevcut. Bunlardan bir tanesi direksiyon, diğeri de dokunmatik double ekran.
Çalıştıralım. Arabanın içinde hiçbir deformasyon yok neredeyse. Sadece şurası birazcık kalkmış. Burada böyle bir bölme var. Koltuklarda herhangi bir yara yanığı falan söz konusu değil. Arabamda kesinlikle hiç kimse içemez zaten. Ben hiç hoşlanmıyorum. Bu şekilde benim en sevdiğim kısmı sanırım direksiyonu zaten. Şöyle camları açalım. Bir de arka tarafa bakalım. Bagaja bakıyoruz. Bir de motora bakalım. Arabamın motoru da bu şekilde görünüyor. Satışa çıkacağı için ilaçlı şekilde yıkatmıştım.